Erzurum'da kışın toprağın donması nedeniyle mezar açmanın imkansız hale gelmesi üzerine Büyükşehir Belediyesi ekipleri Asri Mezarlık'ta yüzlerce mezarı yazdan hazırlayarak kışa hazır hale getirdi.
Ben Salim Uğur, Erzurum Mezarlıklar Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Kışlık sezon hazırlığını yapıyoruz. Şu anda kışı hazırlık iki bin tane kadar hazırladık. Soğuktan dolayı şimdiden yerlerini hazırlıyoruz, belirliyoruz. Ondan karını alıp öyle defin ediyoruz. Kışın tabii ki illaki zor oluyor. Soğuk, don, bazen olur ki ateş yakırıq. Kompresörlerin uçları bile yanır. Dondan dolayı. Allah'tan kar bir, bir an kapartsa yağmur yağmadan bizim için iyi oluyor. Yoksa don olduğu gibi dona kompresörün uçları tak yanır. Şu anda kış mezarlığının hazırlığını yapıyoruz. Ee, kepçeyle açtıktan sonra dibini, köşesini, gönyesini alıyoruz. iki metre on santim boyu, yüz elli santim derinliği, doksan santim eninde kış hazırlığına mezarlık yapıyoruz. Bu toprak, çıkan toprak şöylece öylece donar kalır. Mecburi bunu yazın, ya kışın e, kompresörlerle parçalıyoruz. Ki toprak verelim üstüne, yoksa verilmez. Ama bu mezarlığın eşilmesinin sebebi tabii belə daha rahat oluyor ama e, bunun donması da bize zorluk verir.